Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Pek muhterem, saygıdeğer kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Cenab-ı Hak layıkıyla Ramazan-ı Şerif'i idrak etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Bu sohbetimizde Allah nasip ederse Araf suresi 48. ayeti kerimeyi ve onun etrafında ifade edebileceğimiz hususları dile getireceğiz. Allah hepimize Kur'an'la hayat bulmayı nasip eylesin. Okuyacağım ayeti kerimede Cenab-ı Hak Estaizu billah ve neza'na ma fi sudurihim min gillin tecri min tahtihimul enhar buyuruyor. Yani biz cennetliklerin kalplerindeki kini, nefreti ve buğzu alırız. Cennette kin olmayacak değerli kardeşlerim, nefret olmayacak. Cennette günah namına herhangi bir şey olmayacak. İftira, dedikodu, gıybet olmayacak. Hatta ibadet de olmayacak. Velekum fiha ma teştehi enfusukum. Nefislerinizin çektiği her şeyi orada yaşayacaksınız, orada yaşayacağız. Sevgili kardeşlerim, cennet umutla, temenni ile elde edilebilir bir yer değildir. Cennet ancak bedelini ödediğimiz takdirde elde edebileceğimiz bir mekandır, bir yurttur. Allah hepimize cennetini ve cemalini nasip ve müyesser eylesin. İman bedel ister, cennet bedel ister kıymetli kardeşlerim. Aynen Hz. İbrahim'in ateşte yanması gibi, ateşe atılması gibi, aynen Hz. Zekeriya'nın testere ile kesilmesi gibi. Bakın, Peygamber efendilerimizde bir bedel var, bedel ödeme var. Dolayısıyla cennet bedelsiz elde edilemiyor. Temenni ile, teenni ile elde edilmiyor, arzu ile elde edilmiyor. Cennet için çaba sarf etmek gerekiyor, gayret etmek gerekiyor, mücadele etmek gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Hz. Yusuf aleyhisselam gibi kuyuya atılmak, Kardeşleri tarafından kuyuya atıldı bildiğiniz gibi. Hazreti Peygamber aleyhisselam gibi taşlanmak, başına namaz kılarken deve işkembesi geçirilmesi, dişlerinin kırılması, yüzünün kan revan içerisinde kalması, hepsi birer bedel. Hazreti Hamza gibi burnu ve kulaklarının kesilmesi, ciğerlerinin çıkarılması, Hazreti Cafer bin Ebu Talip gibi ok ve mızraklarla vücudunun kan revan içerisinde kalması, Hazreti Musab bin Ümeyr gibi kollarının kesilmesi değerli kardeşlerim, hepsi bir bedele taalluk ediyor. Cennetin bir bedeli var. Ammar gibi, Hazreti Sümeyye gibi, Yasir gibi işkence görmek, bunların hepsi bedel kıymetli kardeşlerim. Hazreti Bilal gibi kızgın kumlarda yatırılmak ve işkenceye tabi tutulmak, Yunus peygamber gibi denize atılmak, Eyüp peygamber gibi vücudunun yaralarla berelerle kaplanması, hepsi birer bedel. Zira iman bedel ödemeyi gerektiriyor kıymetli kardeşlerim. Cennete ancak bir bedel ödeyerek nail olabiliriz, ulaşabiliriz. Unutmayalım ki bedelini ödemediğimiz hiçbir şeye dünyada sahip olamadığımız gibi ahirette de sahip olamayız. Mutlaka bir bedeli var her şeyin ve bu bedelin ödenmesi gerekiyor. İfade ettim biraz önce kıymetli kardeşlerim. Cennette ne arzu ederseniz yerine getirilir. Ama arzu ve temenni ile cennete girilmez. Arzu ve temenni ile cennet elde edilmez. Sevgili kardeşlerim, cennetin bedeli La ilahe illallah'tır. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. İman keyfi bir şey değil. İman sevgili kardeşlerim hobi değildir. Hobiler değiştirilebilir. Hobiler pazarlık konusu yapılabilir. Ama iman pazarlık konusu yapılabilecek bir husus değildir. Ebu Leheb Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e gelerek şöyle seslendi. Ya Muhammed, ben iman edersem bana ne var? Böyle ukalaca bir tavır sergiliyordu Peygamberimize karşı. Bunun karşılığında sevgili Peygamberimizin ona cevabı, herkese ne varsa sana da o var. Bu durum karşısında sevgili kardeşlerim Peygamberimize şöyle hitapta bulundu. Beni herkesle bir tutan din olmaz olsun.
Ve iman etmedi, Peygamberimizin en büyük düşmanı oldu. Değerli kardeşlerim, iman gerektiğinde çileye, sıkıntıya, meşakkate katlanmak, gerektiğinde ateşte yanmak, gerektiğinde bir bedel ödemektir. Allah iman edenlere cenneti tahsis edecek. Allah iman edenleri cennetine yerleştirecek. İman eden kullar, salih amel işleyen kullar cennetiyle, cemaliyle müşerref olacaklar. Sevgili kardeşlerim, cennet devre mülk değil. Yani biz dünya hayatındayken devre mülke sahibiz, yazlıklarımız var, kışlıklarımız var, insanlarımızın tatil mekanları var. Ama cennet böyle bir şey değil. Cennet ebedi. Halidine fiha ebeda ifadelerini Kur'an-ı Kerim'de çok çok görür ve şahit oluruz. İnşallah cennete nail olacak ameller yaptığımız takdirde ebedi olarak sonsuz bir hayatı, sonsuz bir cennet hayatını yaşamış olacağız. Bu dünyada sevgili kardeşlerim en çok neyi isteriz? Sizler kendi kendinize sorsanız, dünya hayatında en fazla istediğiniz, en fazla arzu ettiğiniz şey nedir? Mesela şöyle bir tahayyül edelim, düşünelim. Herkes en güzel arabalara binmek ister. Herkes en güzel evlerinin olmasını, zengin olmayı ister. Herkes en güzel zeki çocuklara sahip olmayı arzu eder. Herkes eşinin en güzel olmasını ister. Bütün bunları topladığınızda dünya hayatında bunların hepsine bir anda sahip olamazsınız. Olamayacağız. Ama Rabbim nasip ederse cennet hayatını yaşayabilirsek işte cennette bütün bunların hepsine sahip olacağız Allah'ın izniyle. Sevgili kardeşlerim, cennetin bir bedeli var. Bu bedel nedir? Biraz önce birkaç tane örnek vererek anlatmaya çalıştık, gayret ettik. Cennetin bedeli namaz kılmak. Yani sabah namazına kalkmak. Öyle değerli kardeşlerim, istediğin zaman değil, vaktinde. Yani Allahu Teala rızıkların dağıtıldığı bereket saatinde kalktığımızda, sabah namazımızı kıldığımızda inşallah rahmete nail oluyoruz. İnşallah rızkımız genişliyor, rızkımız bollaşıyor ve Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu kullar zümresine dahil oluyoruz. Cennetin bedeli alın teriyle kazanmak, helalinden kazanmak, çocuklarımıza helalinden yedirmek, haramdan, vahşi hayvandan kaçarmış gibi kaçmak.
Değerli kardeşlerim, cennetin bedeli annemizi babamızı razı etmek, annemizi babamızı hoşnut etmek. Annemizi babamızı hoşnut ettiğimiz zaman Rabbimizi hoşnut etmiş, Allahu Teala'yı razı etmiş oluyoruz. Cennetin bedeli Allah yolunda infak etmek, sadaka vermek, fakirleri, yoksulları gözetmek, onları sevindirmek, memnun etmek, bir yetimin başını okşamak, bir yetime yardımcı olmak kıymetli kardeşlerim. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e Peygamberimiz bir verin dediğinde Hazreti Ebu Bekir Efendimiz bütün mal varlığını alıp getirdi ve Peygamberimize teslim etti Allah yolunda kullanılmak üzere. Şimdi baktığımızda zekatı bile kırpan, fitreyi bile en düşük değerinden vermeye çalışan biz Müslümanlar, kıymetli kardeşlerim, aradaki farkı çok rahatlıkla idrak edebiliriz. Ankebut suresinde hemen başında birinci ayeti kerimede Cenab-ı Hak bize şöyle sesleniyor. Estaizu billah. Elif la mim. Ehasiben nasu en yutraku en yekulu amennâ ve hum la yuftenun. Siz sandınız mı ki iman ettik demekle bırakılacaksınız? İman ettik demekle kurtulacaksınız. Ve hum la yuftenun. Yani imtihana tabi tutulmadan siz Allah katında kurtulacağınızı mı sanıyorsunuz? Sizden öncekiler imtihana tabi tutuldular. Siz de imtihana tabi tutulacaksınız. Sıkıntılarla, meşakkatlerle, belalarla, musibetlerle karşı karşıya kalıp Allah tarafından imtihan olacaksınız. Dolayısıyla sadece iman yeterli değil değerli kardeşlerim. İmanın yanında aynı zamanda ibadet de gerekli, amel de gerekli. Amel nedir? İman nedir? Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz ikisini, iman ve ameli bir karındaki şerikler olarak ifade eder. Yani bir karında ikizler olarak ifade eder. Biri olmadan diğeri olmaz. Hadis-i şerifte Allah Resulü'nün ifade ettiği bir husus değerli kardeşlerim. İbadetsiz cennet bekleyen, dünyada tarlaya ekmeden mahsul bekleyen insanın durumuna benzer. Biz eğer dünya tarlasına güzel tohumlar ekersek, dünya tarlasını süslersek ibadetlerle ve taatlarla, inşallah ahirette kat kat fazlasıyla nail olacağız. Şair ne güzel ifade etmiş kıymetli kardeşlerim. İyi, güzel tohum ek hayatın her çağında, ektiğini biçeceksin elbette cennet bağında diyor. İnşallah şu yaşadığımız fani hayatta rızayı ilahiyeyi baş tacı ederek, Güzel bir hayat yaşadığımızda, dini bir, İslami bir hayat yaşadığımızda cennetine, cemaline nail olacağız. Cennetini, cemalini Cenab-ı Hak bize nasip edecek değerli kardeşlerim. İman bir aşktır. Müslümanlık ise bu aşka teslim olmaktır. Biz aslında iman ettiğimiz zaman bu aşka teslim olmuş oluyoruz. Ya Rabbi sana teslim oldum. Sana aşık oldum. Her hayatımın her anını, her zerresini senin istediğin şekilde düzenleyeceğim. Senin istediğin şekilde hayatımı tanzim edeceğim diye söz veriyoruz Cenab-ı Hakk'a. Değerli kardeşlerim, şair imanı tarif ederken ne güzel ifade etmiş. İmandır o cevher ki ilahi ne büyüktür, İmansız olan paslı yürek o sinede yüktür diyor. Taif heyeti biliyorsunuz Müslüman olmak üzere Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e geliyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle karşılıklı konuşma gerçekleştikten sonra Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den bir talepte bulunuyorlar. Diyorlar ki bizi namaz kılmaktan, cihattan ve zekattan muaf tut. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onları bir müddet cihattan ve zekat vermekten muaf tutuyor. Ama ibadetten, namaz kılmaktan muaf tutmuyor. İbadeti olmayan dinin hayrı yoktur diye onlara mukabelede bulunuyor değerli kardeşlerim. Cennette uyku olmayacak diyor Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Neden cennette uyku olmayacak? Çünkü uyku yarım ölümdür değerli kardeşlerim. Dolayısıyla ölüm bir meşakkattir. Onun için de cennette uyku olmayacağını Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin hadis-i şerifinden anlıyoruz. Cenab-ı Hak bedelini ödeyeceğimiz bir cennete dahil olmayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Dünya hayatında Müslümanca bir hayat yaşayıp İslam'a göre hayatımızı ikame etmeyi, ondan sonra da bu dünyadan ayrılırken kelime-i şehadetle ki buyurun hep birlikte ifade edelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek Cenab-ı Hak şu dünya hayatını tamamlamayı cemi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Geçmişlerimizin ruhu için, hasaten Allah rızası için El Fatiha.